Bakın Doğu Türkistan ve Kürdistan projeleri aynı projenin iki parçasıdır. Yani Kürdistan ikinci tabii.
Amerikan projesi mi?
Yani mesela Uygur bölgesinde Doğu Türkistan İslami Partisi var. Türk devleti bu partiyi terör örgütü olarak kabul ediyor. Ve bu Doğu Türkistan'a haritayı açalım. Doğu Türkistan'a bakalım. Kürdistan'a, sözüm ona Kürdistan, ikinci İsrail'e bakalım. Aynı İpek yolu veyahut da Kuşak yolu üzerinde olan iki tane devletçik. Yani Amerika Birleşik Devletleri Çin'le Orta Doğu'nun, Türkiye'nin ve Avrupa'nın arasını kesmek için bu iki projeyi uyguluyor. Siz de stratejik bakacaksınız. Kürdistan projesiyle Doğu Türkistan projesi ikizse o zaman bunlar Türkiye'ye hedef alan projeler. Kürdistan projesinin öyle olduğunu görüyoruz.
Peki bütün bu iddialar yalan mı efendim?
Evet, yalan.
Yani şu gözaltı kampları, Çin'in yeniden eğitimleri yok mu böyle bir şey?
Gözaltı kampları şu var. Kamp, kamp değil onlar. Aynı bizim köy enstitülerine benzeyen. Orada size Çince öğretiyor, meslek öğretiyor, hukuk öğretiyor.
Zorla mı?
Orada olmak istemiyorsam ne olacak
Hukuk. Ha,
Ama
Sayın?
efendim?
oradaki Uygur
Ya vatanda.
Orada olmak istemiyorum.
Türkleri konuştuklarında işkenceye maruz kalıyoruz diyorlar.
Ya şimdi kardeşim sen bizim de ilk öğretim külliyen yalan. Ya ben de gittim gözümle gördüm o bölgeleri. Fabrikalarını gezdim, köylerini gezdim. Villa tipi evlerde oturuyor Uygurlar orada. Çok açık söyleyeyim.